Arkadaşlar merhaba. Bugün altı Şubat Perşembe. Hepinize iyi günler. Sizlerle temettü verimliliği en yüksek şirketleri paylaşacağım arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Gedik Yatırım güzel bir rapor paylaştı arkadaşlar. E, yatırım danışmanlığı birimi temettü ile ilgili güzel bilgiler var raporda. Burada temettü nedir? Çalışmanın amacı son beş yıllık temettü verimlilikleri ve temettü ödeme alışkanlıkları dikkate alınmış. iki bin yirmi iki bin yirmi dört yılları arasındaki beş yıllık dönemde en az dört defa temettü ödemesi yapan şirketler ile son beş yıldaki ortalama temettü verimliliği yüzde üç buçuğun üzerinde olan şirketler çalışmamızda seçilmiştir. Burada temettü verimi şöyle hesaplanıyor arkadaşlar. yüz liralık hisse için şirket ne kadar temettü ödemesi yapmış? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Mesela burada listede Tofaş Oto var. Son beş yıllık ortalama temettü verimi en fazla olan yüzde sekiz nokta yetmiş beş. Yani yüz liralık hisse için Tofaş Oto sekiz T L yetmiş beş kuruş temettü ödemesi yapmış. Son on yılda da Tofaş'ın temettü verimi yüzde yedi. Son üç yıllık ortalamada temettü verimi yüzde altı buçuk Tofaş'ın. iki bin yirmi dört yılı temettü verimi de yüzde yedi nokta doksan bir. Doğuş Otomotiv son beş yıllık ortalama yüzde sekiz nokta yetmiş iki. Son üç yıllık temettü verimi ortalaması yüzde on nokta yetmiş bir. iki bin yirmi dört yılında da Doğuş Otomotiv yüzde on beş nokta seksen üç temettü verimiyle en yüksek temettü verimi olan şirket oldu arkadaşlar. Türk Traktör son beş yılda yüzde sekiz nokta bir, son üç yılda ortalama yüzde dokuz buçuk. iki bin yirmi dört yılda temettü verimi Türk Traktör'ün yüzde on iki nokta bir. Anadolu Hayat Emeklilik son beş yılda ortalama temettü verimi yüzde sekiz nokta bir, son üç yıllık ortalama yüzde altı buçuk. iki bin yirmi dört yılı temettü verimi de yüzde beş nokta dört. Enerjisa Enerji son beş yıllık ortalama yüzde yedi nokta altı, son üç yıllık ortalama yüzde altı buçuk, iki bin yirmi dörtte de yüzde dört nokta yirmi beş temettü verimi. İş Yatırım Ortaklığı son beş yıllık ortalama yüzde yedi, son üç yıllık ortalama yüzde dört nokta dokuz, iki bin yirmi dörtte temettü vermemiş. Burada yine iki bin yirmi dörtte yüzde on bir temettü veren Ege Profil var. Son beş yıllık ortalaması yüzde dört buçuk.
Son üç yıllık ortalaması yüzde altı nokta doksan yedi. iki bin yirmi dörtte de yüzde on bir nokta on üçlük temettü verimi var. Aksa Akrilik son beş yıllık ortalaması yüzde altı nokta bir. Son üç yıllık ortalaması yüzde dört nokta yirmi yedi. iki bin yirmi dört yılı temettü verimi de yüzde beş buçuk. Naturalgaz'ın temettü verimi de iki bin yirmi dörtte yüzde yedi nokta otuz beşmiş. Son beş yıllık ortalaması yüzde dört nokta doksan sekiz. Son üç yıllık ortalaması da yüzde yediymiş arkadaşlar. Ereğli Demirçelik'in iki bin yirmi dörtteki temettü verimi yüzde bir nokta yirmi üç. Son beş yılın ortalaması yüzde beş nokta doksan dokuz. Son üç yılın ortalaması yüzde dört nokta sekiz. Ford Otomotiv'in temettü verimi iki bin yirmi dörtte beş T L yetmiş beş kuruş. Son beş yıllık temettü verimi ortalaması Ford Otomotiv'in yüzde beş nokta otuz beş, son üç yılın ortalaması da yüzde beş nokta on iki. Tablo böyle arkadaşlar. Tablodaki sıralama beş yıllık ortalama temettü verimine göre yapılmıştır. Tabloda paylaşılan temettü verimlilikleri brüt temettüler üzerine hesaplanmıştır. iki bin yirmi dört yılı temettü verimi dağıtılan iki bin yirmi üç on iki aylık net karına göre hesaplanmıştır. Burada yine temettü verimi arkadaşlar hesaplamada hisse başı temettü ödemesi bölü hisse fiyatı çarpı yüz. Yani yüz liralık hisse için ne kadar temettü ödemesi yapmış. Burada yine diğer hesaplamada dağıtılan temettü tutarının piyasa değerine bölümü çarpı yüz. Bu şekilde de temettü verimini hesaplayabilirsiniz. Yine burada arkadaşlar şirketlerin getirilerini de tablo halinde paylaşmışlar. Güzel bir rapor paylaşmışlar. Mesela Tofaş yıldan yıla aslında baktığımızda getirisi çok ciddi anlamda düşmüş Tofaş'ın. iki bin yirmi yılında yüzde kırk beşmiş getirisi hissenin. iki bin yirmi bir yılında yüzde yüz kırk dört nokta dokuz olmuş. Sonra iki bin yirmi ikide yüzde yüz otuz yedi nokta sekiz getirisi var. iki bin yirmi üçte yüzde otuz bire düşmüş. iki bin yirmi dörtte sadece getirisi yüzde beş nokta üç ve yılbaşından bu yana da yüzde dokuz nokta üç getirisi var. Doğuş Otomotiv'in iki bin yirmi yılında yüzde iki yüz bir oranında getirisi var. iki bin yirmi birde yüzde altmış dokuz, iki bin yirmi ikide yüzde dört yüz, iki bin yirmi üçte yüzde kırk dokuz, iki bin yirmi dörtte ise yüzde on iki düşmüş arkadaşlar. Ve yılbaşından bu yana da Doas yüzde beş nokta yedi düşmüş. Özellikle sanayiler çok kötü performans göstermiş. Mesela Türk Traktör. Türk Traktör de aynı şekilde iki bin yirmi ikide yüzde yirmi bir, yüzde iki yüz yirmi bir getirisi var. iki bin yirmi üçte yüzde yüz on altı nokta bir, iki bin yirmi dörtte yüzde on altı nokta yedi, yılbaşından bu yana yüzde on düşmüş. Yani iki bin yirmi dört o kadar kötü geçmiş ki sanayiler için. Burada iki bin yirmi dört getirisi Anadolu Hayat Emekliliğin yüzde yüz seksen yedi.
Yeni Gimat Gayrimenkul'ün yüzde yetmiş sekiz, İSME'nin yani iş yatırım menkul değerlerinin yüzde elli yedi nokta bir, Aksa'nın yüzde elli sekiz, Ereğli'nin Ereğli'nin yüzde yirmi, Pergamon Dış Ticaret yüzde kırk yedi, Panora Gayrimenkul yüzde seksen dokuz, düşenlerde Yunsa yüzde yirmi bir düşmüş. Türkiye Sigorta yüzde doksan yedi, Nuh Çimento, Nuh Çimento iki bin yirmi dörtte yüzde bir nokta iki düşmüş. Yine burada arkadaşlar bir tablo paylaşılmış. Haziran, Ocak-Haziran dönemi getirisi en yüksek olanlar. Ocak-Haziran dönemi mesela Tofaş iki bin yirmi üç yüzde elli yedi, iki bin yirmi dört Ocak-Haziran döneminde yüzde yetmiş dört nokta altı getirisi varmış. Yani yılın ilk yarısı. Doğuş Otomotiv yılın ilk yarısı iki bin yirmi üçte yüzde altı nokta altı düşmüş. iki bin yirmi dörtte yüzde on dört nokta sekiz çıkmış. En fazla getiri yine burada Anadolu Hayat Emeklilik yılın ilk yarısında yüzde iki yüz kırk sekiz nokta dokuz geçen yıl getirisi olmuş. Düşenlere bakalım. Düşenler, düşenlerde Naturel Gaz yüzde yirmi beş nokta sekiz düşmüş. Yükselenlerde Pergamon Dış Ticaret yüzde altmış beş yükselmiş. Ford Oto yüzde elli yedi nokta altı yükselmiş. Burada Ak Merkez G O yüzde yüz altı yükselmiş. yüzde doksan iki yükselen Türkiye Sigorta yine. Otokar yüzde elli yedi yükselmiş. Turkcell yüzde yetmiş dokuz yükselmiş. Yapı ve Kredi Bankası yüzde seksen yükselmiş. Vakko Tekstil yüzde seksen yedi yükselmiş. Nuh Çimento yüzde on sekiz nokta altı düşmüş. Akbank yüzde seksen üç yükselmiş. Bir de burada iki bin on dokuz ile iki bin yirmi dört Ocak-Haziran dönemleri getirisi en yüksek olanlara bir bakalım. iki bin on dokuz kaç yıl oluyor? Yani beş yılda arkadaşlar, beş yılda performansları var. Tofaş'ın hisse performansı beş yılda yüzde bin sekiz yüz otuz dokuz hisse artmış. Doğuş Otomotiv yüzde dört bin iki yüz altmış beş artmış. Türk Traktör yüzde dört bin üç yüz on bir artmış. Anadolu Hayat Emeklilik yüzde iki bin beş yüz seksen dokuz, Enerjisa yüzde bin iki yüz yirmi bir, İş Yatırım yüzde altı yüz beş, Yeni Gimat Gayrimenkul yüzde altı yüz yetmiş altı, İş Yatırım Menkul Değerler yüzde dört bin sekiz yüz altmış iki artmış. Yine Türkiye Sigorta'nın yüzde dört bin seksen bir artmış. Vakko Tekstil yüzde üç bin altı yüz elli artmış. Sabancı Holding yüzde bin yüz kırk bir artmış. Vestel Beyaz yüzde sekiz yüz doksan bir, Brisa yüzde bin üç yüz kırk sekiz, Ege Profil yüzde bin dokuz yüz elli altı artmış. İskenderun Demir Çelik yüzde beş yüz elli dört, Ford Otosan yüzde bin dokuz yüz yetmiş iki, Ereğli yüzde altı yüz doksan iki, Pergamon Dış Ticaret yüzde bin dört yüz elli dört, Aksa Akrilik yüzde iki bin üç yüz elli dört artmış.
Sabancı Holding yüzde bin yüz kırk bir. Bir de burada iki bin on dokuz ile iki bin yirmi dördün tamamında, yani son beş yıl, burası biraz önce paylaştığım altı aylıklarda arkadaşlar. Yani yılın Ocak Haziran döneminde artanlardı. Bir de yılın tamamında son beş yılda hisseler ne kadar gitmiş? Tofaş yüzde bin nokta yetmiş artmış. Doğuş Otomotiv yüzde üç bin iki yüz kırk dört artmış. Türk Traktör yüzde üç bin beş yüz yetmiş yedi artmış. Anadolu Hayat Emeklilik yüzde iki bin yüz on iki artmış. Enerjisa yüzde bin kırk yedi artmış. İş yatırım menkul değerler yüzde altı bin yüz on beş artmış. En fazla artan sanırım bu arkadaşlar. İş yatırım menkul değerler ismen yüzde altı bin yüz on beş artmış son beş yılda. Aksa Akrilik yüzde iki bin sekiz yüz elli dokuz artmış. Pergamon Dış Ticaret yüzde bin iki yüz seksen üç, Ereğli yüzde altı yüz yirmi altı, Ford Otosan yüzde bin altı yüz elli iki, yüzde beş yüz doksan sekiz, Panora G O yüzde bin iki yüz yetmiş yedi, İndeks Bilgisayar yüzde bin iki yüz dört, Ege Profil yüzde bin beş yüz altmış sekiz, Türkiye Sigorta yüzde dört bin yüz seksen beş, Alkım Kağıt yüzde iki bin altı yüz elli beş, Otokar yüzde bin yedi yüz otuz iki, Turkcell yüzde yedi yüz yedi, Yapı ve Kredi Bankası yüzde bin üç yüz yetmiş yedi, Vakko Tekstil yüzde iki bin yüz yirmi altı, Nuh Çimento yüzde iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Evet, liste böyle arkadaşlar. Son beş yılda hisseler çok ciddi anlamda yükselenler var. Faizler düşse, şirketler kredi ulaşım imkanları rahatlasa karları da düzelecektir. Hisse performansına da bu olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Faizler borsaya maalesef çok ciddi anlamda alternatif ve ülkemizde hala faizler yüzde kırk beşte. Tabii enflasyon yüksek. Burada enflasyonun düşmesi lazım. Enflasyona paralel olarak da muhtemelen faizler zaten indirilecektir. Yani burada enflasyonla sıkı mücadele, enflasyon düşürmesi çok önemli gözüküyor. Evet, Gedik Yatırım'ın paylaşmış olduğu bu güzel raporu sizlerle paylaşmak istedim. Bunu Gedik Yatırım'ın internet sitesinden bu rapora ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bilgiler var. Temettü ile ilgili, hatta şöyle raporu da neler var başlık olarak. Temettü nedir? Çalışmanın amacı açıklanmış. Burada yıllara göre ortalama temettü verimleri verilmiş şirketlerin. Yine burada hisselerin yıllık yıllara göre getirileri ve altı aylık getirileri paylaşılmış. Kar dağıtım süreci nasıl işler? Temettü oranı ve temettü verimi nedir? Temettü performansı hangi tip yatırımcılar için önemlidir? Böyle bir rapor, güzel bir rapor paylaşmışlar. Yasal uyarı da var. Burada yer alan bilgiler Gedik Yatırım tarafından bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Yatırım, sinyal, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar.
Evet, bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.